Hani şaire sormuşlar, sen insanları niye bu kadar çok seviyorsun diye. Şair demiş ki, ben yaşamıyorum ki. Sadece yüreğimde gördüğüm sevdayı anlatıyorum demiş. Bu dünya kimine göre yalan, kimine göre gerçek. Bu dünya sevdiğiyle var olan için gerçek bir dünya. Ailesiyle mutlu olan, huzurlu olan için güzel bir dünya. Ama bu dünya sevdiğini kaybetmiş insanlar için güzel bir dünya değil. Çünkü sevdiğinizi kaybettiğinizde yapayalnız kaldığınızı hissediyorsunuz. Sevdiğiniz sanki elinizin içinden bir kuş gibi uçup gidiveriyor. O kadar acı ki. Hani kuşumuz uçtu gitti, nerededir? Bir haber gelmedi. Acaba mutlu mudur? Mutsuz mudur? Acaba bizi düşünüyor mu? Bizi özlemiş midir? İşte gerçek dünya ile bu dünya arasındaki fark. Biz bu dünyaya niye geldik? Neden geldik? Boş boş yaşamaya mı? Yoksa Rabbimin huzuruna çıkabilmek için faydalı işler yapmaya mı geldik? Ya da biz bu dünyaya insanları üzmeye mi geldik? Üzülmeye mi geldik? Nedir acaba? İşte benim kendi düşüncem şudur dostlar. Bu dünya bizim imtihanımız. Bu dünya bizim geleceğimiz. Bu dünya bizim ahiretimiz. Güzel dostlarla Rabbim bizi karşılaştırsın. Güzel insanlarla bizi buluştursun. Kötülüksüz bir dünya nasip etsin. Ve sevdiklerimizle cennette bir olmayı, beraber olmayı, aile olmayı, sevgili olmayı, sevdalı olmayı, dürüst olmayı, Rabbimin göndermiş olduğu Kur'an-ı Kerim'deki o mesajlara uymayı bize nasip etsin bu dünyada. İşte dünya. Rabbimin mesajlarını alırsak, Rabbim cennet-i alada en güzel mükafatı bizlere verecek.